Birinci Şıxlı'da Gemi Kayası'ndan Kür Nehri ve Karayazı meşelerini çekiyorum. Karşımızda alabildiğine Karayazı meşeleri alabildiğine açılmış. Tabii Kür'ün de en yaygın olduğu yer, en çok yayıldığı alanlardan biri Birinci Şıxlı kıyıları. Buradan Birinci Şıxlı'ya döndüğümüzde Kazak Birinci Şıxlı şu anda karşıda kabristanlık. Kabristanlığın arkasında köy. Yalnız bu tarafta, bu yani Gemi Kayası'nın eteklerinde, ki buna babamın dediği şekliyle bizimkiler sırt derlermiş eskiden diyor. Sırt oğlum diyor. O alttaki ilk yakın olan evler, Gemi Kayası'nın eteklerindeki evler bizim 1817 Sulduz göçümüz öncesindeki yaşadığımız yerler. Bu mülkler 1817 öncesinde, yani Sulduz'a, Gacar tarafına geçmeden önce Gülistan arkası yaşadığımız yerler olarak, dedelerimizin yaşadığı yerler olarak takriben 1700'lerde, 1725'lerde Kazak Sancağı ile alakalı Ali Ağa'nın, Ali Paşa'nın, daha sonra Ali Bey'in Kazak'tan çıkıp buraya yerleşmesi söz konusu. Zira ağalıkla bağlantılı ve diğer şeylerle bağlantılı yerleşim yeri olarak burası gelmektedir. Bizden sonra neslimizin diğer akrabalardan bazı Ömer Ağalardan dediğimiz Kazım Ağa Salik'in nesillerinden birilerine yerleşim alanı olmuştur. Şu anda karşımızda görüyoruz. Arka taraflarda Birinci Şıxlı böyle Bakü Tiflis yolu kesiyor, içinden geçiyor. Birinci Şıxlı daha ilerisinde Sınık Köprü'ye doğru ikinci Şıxlı da görülüyor. Gördüğünüz kadar. Burada çalışmamızı yapmış durumdayız mezarlıkla ilgili. Allah hepsine rahmet eylesin.